E Y T'liler efendim, ekran başına, televizyonun sesini biraz daha açın çünkü Ankara'da emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin çözüm trafiği hızlandı. E Y T platformu üyelerinden oluşan bir heyet sevgili izleyenler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le bir araya geldiler. Milyonların merak ettiği soru için Bakan Bilgin de o toplantıda ilk kez tarih verdi, ilk kez.
Emeklilikte yaşa takılanların sorularına çözüm için ilk kez tarih verdi. Aralık ayını işaret etti. Ankara'da emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin çözüm trafiği hızlandı. E Y T platformu üyelerinden oluşan bir heyet, önceki gün AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Emin Akbaşoğlu ve M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay'la görüştü. E Y T düzenlemesindeki beklentilerini anlatan üyeler, dün de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le bir araya geldi. Heyette yer alan üyelerden Mehmet Ali Çelik görüşmelerin olumlu geçtiğini söyledi.
Stajından aylık bağlama oranına, kadın doğum borçlanmasından Bağkur prim borçlanmasına kadar bütün konuları anlatarak bu işin çözümünü dile getirdik. Görüşmelerimiz çok olumlu geçti.
Peki E Y T'nin çözümü için masada hangi formüller var?
Bakan Bilgin, basında çıkan formüllerin hiçbirinin masada olmadığını ve kendilerinin herhangi bir açıklaması bulunmadığı halde yanlış bilgilendirmeler yapıldığını söyledi.
Çelik, Bakan Bilgin'in kendilerine E Y T için tarih verdiğini de açıkladı.
Özellikle bütçe görüşmeleri sonrasında E Y T'nin masaya yatırılıp konunun taraflarıyla görüşüldükten sonra çözüme kavuşturulacağını ifade etti. Bakan Bey, Aralık ayı içerisinde kesinlikle konunun çözüleceğini dile getirdi. E Y T'liler için bir müjdedir. E Y T iktidarın gündeminde ve Aralık ayı içinde çözüleceği ortada.
Türkiye'de dört buçuk milyon E Y T'li bulunuyor. Yasanın çıkmasıyla birlikte bir milyon mağdurun emekli olması bekleniyor.